Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızın sorunlarına çözümler üretmeye ve 7/24 Antalya için çalışmaya devam ediyoruz. Bu hafta 7 gün 7 faaliyette neler mi yaptık? İbradı Aşağı Mahalle'de çocuklarımızın güvenli bir alanda oyun oynayabilmeleri için yeni bir park alanı ve yetişkinler için ise spor aletleri kurulumu gerçekleştirdik. Kaş, Yuvacık Mahallesi'nde Seydikemer, Muğla, Antalya'yı birleştiren grup yollarında asfaltlama çalışması gerçekleştiriyoruz. Yeşil ve Geleceğin Şehirleri projesinde pilot il olarak seçilen Antalya'mızın çevre projelerinde destek alması konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Santral Mahallesi Katlı Otopark ve Kapalı Pazar Yeri alanı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz. Hibe ettiğimiz fidanlardan ürün elde eden genç çiftçi Başkan Muhittin Böceği makamında ziyaret etti. Kaş, Çayköy Mahallesi Yayla Sarıyer mevkiine ve Küçük Alan mevkiine içme suyu sağlamak için 5800 metre içme suyu hattı ve bir adet depo inşaatını tamamladık. Hibe ettiğimiz mısır tohumu ve silaj makinesi sayesinde çiftçilerimizin rahat bir sezon geçirmesini sağlıyoruz.